Merhaba, ben Profesör Doktor Celalettin KOCATÜRK. Göğüs cerrahisi uzmanıyım. Bugün Sağlığın İncisi programında akciğer kanseri konusunda sizlerin en çok merak ettiği soruları yanıtlayacağım.
Kanser nasıl oluşur? Risk faktörleri nelerdir?
Vücudumuzda yaklaşık kırk trilyon hücre var. Yayılma eğilimi gösteriyorlar. Bunlara kanser hücreleri deniliyor. Risk faktörü olarak da en çok akciğer kanseri için sigara en önde gelen risk faktörü.
Akciğer kanserinden kurtulan var mı?
Evre bir ve evre ikideyken ameliyat ediyoruz ama evre ikideyken örneğin kurtulma ihtimali yüzde yetmişe düşüyor. Evre üçte yüzde kırk, yüzde elliye düşüyor.
Gençlerde kanser sıklığı arttı mı?
Akciğer kanseri ortanca görülme yaşı altmış üç. Ancak son zamanlarda pratik olarak otuzlu kırklı yaşlarda çok sayıda akciğer kanserli hastayı tedavi ediyoruz.
Hocam hoş geldiniz. İlk soruyla başlıyorum. Kanser nasıl oluşur? Risk faktörleri nelerdir?
Vücudumuzda yaklaşık kırk trilyon hücre var ve bu hücrelerin yaklaşık bir milyarı her gün yeniden yıkılıp yapılıp yenisi yapılıyor. Ve yaklaşık bir milyon hücre her gün kanser hücresi olarak oluşuyor. Ve vücudumuzun bağışıklık sistemi bu yapım ve yıkım süreçlerini yönetiyor. Ama hatalı hücreler de oluşuyor. Bu hatalı hücreleri bağışıklık sistemi gelip yakalıyorlar. Ama eğer hatalı hücreler yakalanamazsa o zaman onlar büyüyorlar, çoğalıyorlar ve vücudun diğer yerlerine yayılma eğilimi gösteriyorlar. Bunlara kanser hücreleri deniliyor. Risk faktörü olarak da en çok akciğer kanseri için sigara en önde gelen risk faktörü. Tüm akciğer kanserli hastaların yüzde doksanı sigara içicisi. Diğer faktörler arsenik, radon, özellikle son zamanlarda deprem nedeniyle adını sıkça duyduğumuz asbest ve eriyonit, petrokimya ürünleri, çevre kirliliği, geçirilmiş zatürre, geçirilmiş tüberküloz ve ailede kanser olması diğer risk faktörleri.
Peki hocam, korona akciğer kanserine neden olur mu?
Son zamanlarda çok sık soruluyor. Çünkü korona bağışıklık sistemini çok ciddi bir şekilde tetikleyen hastalık oldu. Özellikle ağır geçirilen korona hastalığında. Az evvelki soruda söylemiştik, bağışıklık sistemi vücuttaki bu yapım yıkım süreçlerini yönetiyor. Teorik olarak korona geçirmiş olan, ağır korona geçirmiş olan kişilerde bağışıklık sistemi etkilenmiş olduğundan kanser gelişimiyle ilgili bir risk faktörü olabilir. Bunu henüz bilmiyoruz. Net bir cevabı yok ama teorik olarak evet.
Gençlerde kanser sıklığı arttı mı?
Akciğer kanseri ortanca görülme yaşı altmış üç. Ancak son zamanlarda pratik olarak otuzlu kırklı yaşlarda çok sayıda akciğer kanserli hastayı tedavi ediyoruz. Bunun birkaç sebebi olabilir. Korona sırasında çok fazla sayıda tomografi çekildi özellikle ülkemizde. Ülkemiz bu konuda dünyadaki diğer ülkelerden ayrıştı. Diğer ülkelerde genellikle test ve klinik ile tanı konulurken ülkemizde bunların yanında mutlaka tomografiyi de çok sık kullandık. Dolayısıyla da henüz bulgu vermeyen, belki üç sene beş sene sonra bulgu verecek olan ya da hiç bulgu vermeyip o tümörle öleceğimiz, başka hastalıklardan dolayı ölebileceğimiz kanserler ve tümörler de o tomografilerde tespit edildi ve biz onları tedavi ettik. Tabi bu arada aşırı tedavi olmuş oldu. Bu nedenle de aslında kanser görülme yaşı azalmış, daha öne gelmiş olabilir. Ama bir şey biliyoruz, tüm dünyada, ülkemizde de öyle. Kadınlarda akciğer kanseri oranı çok fazla arttı. Özellikle sigara içimi ve erken sigaraya başlama nedeniyle çok daha fazla görülüyor.
Peki hocam, değişik bir soru. Sigara içiyorum ama spor da yapıyorum, kanser olmam değil mi?
Tabii çok iyi olurdu spor yapsak ve sigara da içmeye devam etsek, kanser olmasak ama ne yazık ki böyle bir gerçek yok. Sigara içmeye devam ettiğimiz sürece ne yaparsak yapalım riskimiz artıyor. Ama temiz havada yaşamak, diğer risk faktörlerinden uzak durmak, spor yapmaya devam etmek elbette ki yararlı ama tamamen önleyici bir etkisi yok ne yazık ki.
Ailesinde kanser olmayan birinde akciğer kanseri gelişir mi?
Bunu da yine ya benim işte dedem, babam işte ya da işte ailedeki büyüklerim doksan yaşında öldüler, sigara içiyorlardı, işte bir şey yoktu onlarda. Ama ne yazık ki öyle değil. Genetik sebeplerle olan kanserler yüzde on, çevresel maruziyet sebeplerle olan kanser ise yüzde doksan. Ve eskiden genetiğimiz sağlamken biz onu sürekli olarak giderek endüstriyel yaşam, doğal yaşamdan uzaklaşmak, çevre kirliliği, sigara ve diğer risk faktörlerini ile o genetiğimizi sürekli bozmaya çalışıyoruz. Ve o genetik bozuldukça D N A hasarı oluşuyor. D N A hasarı oldukça da kanserli hücre sayısı artıyor. Genetiğimize çok fazla güvenmememiz gerekiyor. Çok az sayıda, çok çok az sayıda ki insan genetik olarak çok sağlam ve onlar hiç kanser olmuyorlar. Ama onun dışındaki yüzde doksan dokuz genetikle genetiğimiz çok sağlam, ona güveniriz diyemeyiz.
Peki hocam, akciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Ne zaman doktora gitmeliyiz?
Akciğer dokusunun içerisinde ne yazık ki ağrı duyusu yok. O nedenle erken bulgu vermiyor. Akciğer kanserli hastaların çoğuna geç dönemde tanı koyuyoruz. O nedenle erken dönemde olan nadir bulgularını önemsemek lazım. En çok öksürük ve balgam oluyor. Ama bu şikayetleri genellikle geçirilen üst solunum yolu enfeksiyonlarına, soğuk algınlığına ya da içilen sigaraya bağlıyoruz. Bu çok kritik. Eğer uzun sürüyorsa, iki haftadan uzun sürüyorsa öksürüğümüz ve balgamımızın karakterinde bir değişiklik varsa ya da kanlı balgam varsa, beraberinde göğüs ağrısı, halsizlik olabilir, kilo kaybı olabilir, göz kapaklarında düşüklük, ses kısıklığı ya da çabuk yorulma, nefes darlığı, geceleri sıkça uyanma, kilo kaybı eğer varsa mutlaka bunları önemsemek ve doktora başvurmak gerekir.
Akciğer kanserinin tanısı nasıl konulur?
Yapılan fizik muayene ve tomografi bizim sadece tahmin etmemizi sağlıyor. Akciğerde olmaması gereken bir lezyon görüyoruz, bir nodül görüyoruz, bir yumru görüyoruz. Hatta gerekirse P E T C T denilen daha ayrıntılı bir film görüyoruz. Ama bunların hiçbir tanesi tanı koydurucu değil. Herhangi bir organın tanısını patoloji doktoru koyar. Klinisyen koymaz. Klinisyen sadece şüphelenir. Orada bir problem var. Şekil özelliklerine bakar, tomografiye bakar, P E T C T'ye bakar. Hastanın bulgularıyla beraber değerlendirir ve olasılık hesabı yapar. Hastanın yaşına, öyküsüne, klinik öyküsüne bakar. Ama oradan mutlaka bir biyopsi almak gerekir. Alınan biyopsiyi de mikroskopta patoloji doktoru inceler ve bize onun kanser mi değil mi olduğunu, kanserse de hangi tip kanser olduğunu patoloji doktoru koyar. Bunun için de mutlaka biyopsiye ihtiyacımız var. Akciğer kanserinde merkezi bölgelerde, yani ana nefes borusuna yakın olan bölgelerde eğer bir kanser şüphemiz varsa öncelikle bronkoskopi ile biyopsi yapıyoruz. Eğer göğüs kafesine yakın olan bölgelerde bir kanser şüphesi varsa da o zaman iğne biyopsisi yapıyoruz. Nadiren de lenf bezlerinden biyopsi almak gerekebiliyor.
Evreleme nedir? Hangi evrede hangi tedavi yapılır?
Vücuttaki bütün solid organ tümörlerinde T N M denilen evreleme sistemi kullanılır. T tümörün bulunduğu yeri ve büyüklüğü, N lenf bezleriyle olan ilişkisini, M ise kan yoluyla diğer organlara yayılıp yayılmadığını ifade eder. Ve akciğer kanseri dört evrede incelenir. Evre bir ve evre ikideki bütün akciğer kanserlerinin yaklaşık yüzde on beş yirmisi bu grupta yer alır. Altın standart tedavisi cerrahidir. Evre üç hastalar yaklaşık yüzde otuzunu oluşturur tanı konulduğunda. O, o da bölgesel olarak ilerlemiş hastalık anlamına gelir. Evre dört ise uzak organlara yayılmış, yani metastaz yapmış anlamına gelir. Akciğer kanserli hastaların yüzde ellisi ne yazık ki evre dört dönemde tanı almaktadır.
Peki hocam, şunu sormak istiyorum. Kansere bıçak değerse yayılır mı?
Bu ne yazık ki Türkiye'ye herhalde özgü bir soru ve çok sık karşılaşıyoruz. Böyle bir şey yok. İyi ki de yok. Eğer öyle olmuş olsaydı akciğer kanseri nedeniyle ameliyat ettiğimiz hiç kimse yaşamazdı ve kısa sürede hayatını kaybederdi. Sanıyorum bundan çok daha uzun yıllar önce bu M R'ın, tomografinin, P E T C T'nin olmadığı, laboratuvar imkanlarının bu kadar iyileşmediği, iyi olmadığı dönemlerde yalnızca tek tedavi cerrahiymiş ve o zaman işte bu evreleme sistemi yapılamayıp evre üç ve evre dörtteki ameliyat edilmemesi gereken hastalar da ameliyat ediliyormuş. Tabii o hastalar bu işten, yani cerrahiden fayda görmüyormuş. Ama evre bir ve evre ikideki hastalar dışındakileri zaten biz ameliyat etmiyoruz. Zaten kanseri de bıçak değirmiyoruz. Biz kanseri etrafındaki sağlam bir miktar sağlam dokuyla beraber lenf bezleriyle birlikte çıkarıyoruz ki bir daha nüksetmesin, tamamen tedavi olsun.
Bitkisel tedavi kanseri yenemez mi?
C vitamini, D vitamini, özellikle yeşil sebze besinlerle beslenmek, bolca sebze meyve tüketmek yani, karbonhidrattan fakir beslenmek, fiziksel egzersiz, düzenli uyku, yedi saatten az uyumamak ve spor yapmak, kiloya dikkat etmek, obeziteden kaçınmak. Bunlarla biz kanserin oluşmamasını sağlayabiliriz. Bir de sigarayı eğer tüketmez, alkol tüketimini abartmazsak bütün kanserlerin yüzde ellisini önleyebiliriz. Ama kanser olduktan sonra herhangi bir bitkisel ilacın ya da ürünün kansere yararlı olduğuna, kanserin tedavisine yararlı olduğuna dair hiçbir kanıt yoktur.
Kanserde aşı tedavisinin ve Küba aşısının yararı var mı?
Küba aşısı ilk çıktığında hepimiz heyecanlanmıştık. Çünkü bağışıklık sistemini harekete geçirmesi mantığıyla yapılmıştı. Ve vücudumuzun en etkili silahı kanserle ve hastalıklarla mücadele etmekte bağışıklık sistemi ve T hücreleri. Ama Küba aşısı bir işe yaramadı. İki tane Küba aşısı var ve herhangi bir ülkede de patent alamadı, kullanıma sunulamadı ve bilimsel olarak da yararlı olduğu gösterilemedi. Ama şu anda tüm dünyada, ülkemizde de kullanılan immünoterapi denilen ilaçlar var ve bunlar gerçekten de mucizevi sonuçlara neden oldular. Çok güzel sonuçlar veriyorlar. Biz de çok sık kullanıyoruz. Ne yapıyor? Bu vücudumuzun bağışıklık sistemini uyarıyor ve kanser hücrelerinin tanınmasını sağlıyor. Kanser hücreleri deyim yerindeyse makyaj yapıyorlar. Bağışıklık sistemini bir güvenlik görevlileri olarak düşünün. Devreye geziyorlar. Kanser hücreleri de onlardan kaçmaya çalışıyor. Makyaj yapıyor. İşte normal hücrelere benzemeye çalışıyor. Ve devreye gezen o güvenlik görevlilerinden kaçıyorlar. Ama işte o immünoterapi bağışıklık sistemine o kanser hücrelerini, makyaj yapmaya çalışan, kaçmaya çalışan kanser hücrelerini tanıtıyor. Bak diyor, bu kanser hücresi ve gidiyor Bağışıklık hücresi onu, tümör hücresini hemen yakalıyor ve öldürüyor. Bu gerçekten de çok etkili bir tedavi. Sanıyorum bundan on sene, on beş sene içerisinde bizim ameliyat edemediğimiz, çünkü ameliyat çok önemli bir ve en etkili tedavi. İlaç ve ışın tedavisi bildiğimiz hastaların büyük bir kısmına bu immünoterapi sayesinde ameliyat edilebilir ve kanserden kurtarabilir, tamamen kurtarabilir hale geleceğiz. Ama belki de on beş sene sonra da bir zamanlar kanseri ameliyat ediyorlarmış, biliyor musunuz? Ne kadar ilkel bir tedaviymiş diyecekler belki de. Çünkü kanseri çok daha erken dönemde yakalamak mümkün olacak o zaman.
Akciğer kanserinden kurtulan var mı?
Elbette var. Akciğer kanserinin evre bir döneminde eğer yakalarsak evre bir A'da yüzde yüze yakın, yüzde doksan beş ila yüzde yüz arasında ameliyatla, iyi bir ameliyatla kurtulmak mümkün. Ama evre ilerledikçe evre bir ve evre ikideyken ameliyat ediyoruz ama evre ikideyken örneğin kurtulma ihtimali yüzde yetmişe düşüyor. Evre üçte yüzde kırk, yüzde elliye düşüyor. Evre dört B'de örneğin yüzde ona düşüyor. Eğer erken dönemdeyseniz kurtulma ihtimaliniz çok artıyor. Peki erken dönemde bulgu vermiyordu. Evet, o zaman ne yapacağız? Bir testi var mı? Testi yok. Biz kendimizi mutlaka korumamız gerekiyor. En iyisi kansere yakalanmamak elbette. Ama kansere yakalandığımız zaman da bu bulguları, az evvel bahsetmiş olduğumuz bulguları önemseyip mutlaka doktora gitmek lazım. Ya bir şey çıkarsa korkusuyla doktora gitmemek çok yanlış. Mutlaka bulgularımızı önemsememiz gerekiyor. Erken dönemde ameliyat ile bundan tamamen kurtulabiliyoruz. Bunu unutmayalım. Ve ameliyat da artık eskisi gibi zor değil. Kapalı yöntemlerle ameliyat ediyoruz. Hastalar çok kısa sürede tekrar hayatlarına geri dönebiliyorlar. Yani kanserden kurtulmak tamamen mümkün. Bir mesajı da unutmamamız gerekiyor. Erken dönemde bulgu vermediği için eğer sigara içiyorsanız yirmi yıldan daha uzun süre, yaşınız kırk beşin üzerindeyse bulgu vermeksizin, daha bulgu vermeyi beklemeden düşük doz bilgisayarlı tomografi ile tarama programına katılması gerekir herkesin. Yani üç tane B ile özetleyebiliriz bunu. Sigaraya hiç başlamazsak eğer, başlamışsak yirmi yıldan uzun süre sigara içmişsek ve bırakamamışsak e, mutlaka doktora başvurmamız lazım ki tarama programına katılalım. Bunun için de bir göğüs hastalıkları uzmanına ya da göğüs cerrahına müracaat etmemiz lazım.
altı Şubat'taki depremlerde oluşan enkaz nedeniyle kanser gelişecek mi?
Bu sorunun cevabı ne yazık ki evet. Özellikle son zamanlarda bu depremler nedeniyle hepimiz duyduk. Asbest ve eriyonit nedeniyle kanser çok sık oluyor. Akciğer kanseri ve özellikle akciğer zarı kanseri çok sık. Bu nedenle de on ila elli yıl içerisinde bu kanser oluşuyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki on bir Eylül saldırıları bir örnek olabilir. on bir Eylül saldırıları sırasında beş yüz bin kişi etkilendi. bir nokta sekiz milyon ton atık meydana geldi. iki bin ton asbest açığa çıktı. Kurtarma görevlileri, itfaiye görevlilerinde kanser gelişme riski yüzde on dokuz arttı ve bin dört yüz kişi akciğer kanseri ya da akciğer zarı kanseri oldu. Şimdi Türkiye'de gelişen, son zamanlarda gelişen bu depremler bu rakamların onlarca kat üstünde zarara yol açtı, felakete yol açtı. Bu nedenle ne yazık ki bu depremlerden sonra da bu bahsedilen ağır metaller, asbest ve eriyonit maruziyeti nedeniyle ne yazık ki on yıldan hemen süre sonra, bir süre sonra özellikle akciğer ve akciğer zarı kanseriyle sıkça karşılaşacağız gibi gözüküyor.
Peki hocam, kanser olmamak için neler yapmak lazım?
Bir kere tütün ürünlerini hiç içmemek lazım. İnce sigara, ısıtılmış sigara, e-sigara, nargile de dahil olmak üzere. Ne yazık ki bunlara eğer başladıysak bir önce bırakmaya çalışmak lazım. Uyursak, yedi saatten az uyursak bu kötü. Düzenli uyumazsak kötü <laughs> yani. E, düzenli uyursak çok bağışıklık sistemimizi çok iyi besliyoruz çünkü en bağışıklık sistemi besleyen şey o. Düzenli beslenirsek, aşırı kilo almaktan kaçınırsak, günde yarım saat kırk beş dakika spor yaparsak, aşırı alkol tüketmezsek o zaman yüzde elliye yakın kanser olmayız zaten. Bir de bu arada mutlaka dost yiyecekleri yememiz lazım. Mümkün olduğunca kırmızı yiyecekler tüketmemiz lazım. Meyve sebzeden, bol ve karbonhidrattan fakir gıdalarla beslenmemiz lazım. Eğer böyle yaparsak hiç kanser olmayız. yüzde elli olasılıkla. yüzde otuz da nasıl kaçarız? Tarama programlarına gitmemiz lazım. Nedir bunlar? İşte kolon kanseri tarama programı var biliyorsunuz. Meme tarama programları var. Meme kanseri tarama programı var. Rahim ağzı kanseri tarama programı var. Ülkemizde bunlar ücretsiz olarak yapılıyor. Bir de eğer biraz önce söylediğim gruptaysanız, yani kırk beş yaşın üzerinde yirmi yıldan uzun süre sigara içiyorsanız akciğer kanseri tarama programına giderseniz kanserlerin yüzde otuzunu da böylelikle önlemiş olursunuz. Bir de mutlaka güneşin zararlı ışınlarından da kaçmak lazım. Çünkü en hızla artan kanserlerden bir tanesi de cilt kanserleri. Eğer açık tenliysek, vücudumuzda çok fazla sayıda ben varsa mutlaka bunu da unutmamamız ve bir ben haritası çıkartmak için bir cildiye doktorunun kontrolüne girmemiz lazım. Hepatit aşısı yaptırmadıysak mutlaka yaptırmalıyız. Karaciğer kanserini çok iyi koruyabiliriz. Ve H P V aşısı yaptırmadıysak, yani rahim ağzı kanserinin gelişimine neden olan aşıyı eğer bayanlar yaptırmadıysa bunları da yaptırırsak kanserlerin böylelikle çoğundan zaten ya kurtulmuş oluyoruz ya hiç yakalanmamış oluyoruz ya da erken dönemde yakalayıp tedavi etmek mümkün olabiliyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Evet, sigara içenler belki bana kızacaklar ama bunu söylemek çok önemli. Sigara mümkünse başlamayın. Başladıysanız bir önce bırakın. Çünkü günde bir paket sigara içenlerin yüzde on ila on beşi kanser oluyor. İki paket sigara içenlerin yüzde yirmisi kanser oluyor. Üç paket ve üzerinde daha sigara içenlerin, yani deyim yerindeyse ağzından sigarayı düşürmüyor dediğimiz kişilerin yüz tanesinden otuzu akciğer kanseri oluyor. Hiç sigara içmeyenler ise yüzde bir kanser oluyorlar. Bu kadar önemli. Bu nedenle lütfen sigaraya hiç başlamayın. Başladıysanız bir önce bırakın ve spor yapmaya başlayın. Umarım beni dinlediğiniz için size yararlı olmuşumdur. İyi günler.